Bugün dijital dünyanın kitapçılık sektörüne olan etkilerini ve kitap evlerinin bu dönüşüme nasıl ayak uydurduğunu konuşmak üzere Kayseri'de bir kitap evindeyiz.
Birkaç çeşit dijitalleşme var. Bir e, kitap, e-kitap satışları var. Bir e, kitabın dijital ortama aktarılıp e, tabirinizi kopyasından okunma var. Bir de e-satışlar var. Bunların hepsi canlı kitapçılığı, yani e, birebir kitapçılığı etkileyen faktörler. Esas olarak kitapçılığı olumsuz etkileyen en önemli şey e-kitap, yani internet satışları. Bunun ortalaması şöyle, bütün dünyada bu yıllar için ortalama yüzde otuzları e-satışların, yani elektronik satışların, e-kitabı demiyorum da elektronik satışların yüzde otuzları bulması bekleniyor. Şu anda özellikle kitapta en çok diğer sektörlere göre çok yükseldi. yüzde ellileri geçti. Bunun geriye döneceğini düşünüyoruz ama şu an kitapçılığın en büyük sorunlarından birisi e-satışların, yani ticari satışların çok yoğunlaşması ve insanların e, kitabı görerek, e, kitabı dokunarak veya kitapçıda vakit geçirme huyundan vazgeçmeleri.
İnsanlar daha çok buradan okumayı tercih ediyor. Telefondan okumayı tercih ediyor.
Aslında orada söyleyeyim, oradan bir şey okudukları yok. Kitap okumuyorlar orada. Oradan hazır bilgi okuyorlar. Hazır oyun, yani oyun biraz itham olur da oradan hazır hap bilgilere ulaşıyorlar. Kitap okumak ayrı bir tahayyüldür. Tabii bu farklılaşma dijital çağın getirdiği hızlı dönüşümle beraber değişecek. Ama şu an bütün dünyada bir şey halinde, hobi haline geldi. Dijital ortamlardan istifade etmek ve kitap bu bakımdan biraz terk edildi ama zannedersem bir süre sonra bütün değişmeler gibi yerine oturacak. Tabii bunda yayıncının, kitapçının ve okurun ortalama tembellikleri var. Daha doğrusu paylaşımları yanlış yapmaları var. Çünkü kitap satışları elektronik ortamlarda, elektronik mağazalarda çok daha farklı şeyler. Dokunmadığınız bir şeyi nasıl almak doğru değilse kitapın da doğru olmadığını düşünüyorum. Türkiye'de ortalama kitap okuma oranı yüzde bir buçuk ikilerde. Bu Kayseri'de daha düşük. Yüzde bir, bir buçuk aralarında. Kayseri daha az okuyan bir il. Tabii bunun muhtelif sosyolojik gerekçeleri var ama esas olarak daha önce daha çoktu. Mecburen geliyordu ama şu anda bir de kitap şey, diğer materyaller gibi değil. Adı belli, yazarı belli, kitap belli. Sadece burada internetten alınan kitapların ikinci el kullanılmış veya korsan olma ihtimali büyük. Çünkü aradaki fiyat farkları büyük uçurumlara sebep, büyük uçurumlar görünüyor. Kitabın reel fiyatıyla internet satış fiyatı arasında büyük fark varsa bilin ki ya korsandır ya kullanılmış.